Hafta sonu arkadaşlarla bir e, plaj tarzında bir yere gittik. E, Anız tarlasının kenarında. Denize daha yakın yere inmek istedim ben. E, Anız'da kayar, hareket edemezsin dediler. Ducato karavanla gitmiştik. Ben hani bir göreyim diye bir e, emniyetli bir yerde hafif bir denedim. Hakikaten e, dört çarpı dört araç olmayınca ağır Ducato'yla Anız'da e, kayıyorsunuz. Belli bir rampadan çıkamıyorsunuz. Şimdi aynı şeyi e, four motion bir Caravelle ile deniyoruz. Hani bir yere gidersek ailecek oralarda e, mahsur kalmayalım diye emniyetli bir şekilde tek başımızayken anız tecrübesi yaşayacağız. Şu ana kadar birkaç kere denedim. Bir sıkıntı olmadı. Şimdi en dik gözüme kestirdiğim yerdeyim. Tepenin arkası gözükmüyor. Gayet güzel ee, toparlıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bir kayganlık vesaire hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Ee, artık lastiklerinde mi e, avantajı var yoksa four motion olması sadece yeterli mi? İkisi beraber daha avantajlı olduğu e, mutlak. Burada vallahi iyi gidiyoruz şimdi. Gayet güzel. Hiç anlamadık bile. Hatta şurada biraz daha anız daha ezilmiş, daha ıslak falan gibi duruyor. Özellikle oralara sokalım tekerleklerimizi, duralım. Bir daha kalkalım. En rampa yerindeyiz şu anda. Vallahi hiç bana mısın demiyor. Demek ki anıza gireceksek dört çarpı dört ile gireceğiz.